Been spending most their lives living in the gangster's paradise.
Herkese selamlar dostlar. Son oyun gecesinden ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Gas Station Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Hemen hız kesmeden devam edelim dedim. En son mafya tepemize çökmüştü hatırlarsanız. Ve burada bölümü bitirmiştik. Aa, petrol yeri açıkmış lan. Dükkanı kapatmamışız. Müşteri geldi. Abim hoş geldin. İyi yolculuklar diliyorum. İyi akşamlar sana.
Just as I wanted.
Bugün, bugün ne yapacağız? Abi müşteri daha geliyor. Haydi bugün işlerimiz bugün <laughs> işlerimiz açıldı. Videoya girer girmez. Ha yok bu şey. Lan dur dur dur, dükkana geldiler ya. Abim kusura bakma ya. Hemen kasiyercilik de yapalım. Abi şalgam mı aldın? Abi en iyi şalgamları biz getiriyoruz. Şimdi ay sıkıntı çıkmasın. Ta yerinden yani. Köyünden getirdim şalgamları. Kendi suyunu sıktım. Ben sıktım yani. Arkada sıktım. Yani yanlış olmasın. Oh oh, içeceğe doyacaksınız. Vallahi helal olsun.
Nice.
yirmi iki dolar güzel. Abi bak o işareti bir daha yapmam bana ağzını kı- Neyse tamam. Evet devam ki. Şu silelim hemen. Delete. Allah oyun takıldı yine. Hop. Müşteri bizde nedir? Veli nimetti. O yüzden.
Have a nice day.
Ya niye bu kadar az şey aldın ablacığım ya? Oo. Şimdi yakıt durumu düşük. Bir tane bizim e, hemen yakıt ihmali almamız lazım. Dekorasyon gelmiş de şu an gerek yok. Yakıt tedariği alacağız. Şöyle bir yüzlük sipariş ettim ya. Hemen bir gelsin. Yakıt durumu dediği büyük ihtimal odur. Müşteriyi de şöyle bir verelim gazı, verelim pompiyi. Tam zamanında çektim. Abim hayırlı yolculuklar. kırk dolar verdin. Teşekkür ediyorum. Aa ablaymış. Abla bu kamyonla nereye gidiyor? Şimdi bizim evin nesi kalmıştı? Boyaması kalmıştı değil mi? Onu bir yapacağız. Şu çöpü, aa çöpü aramam lazım ya. Çöp ne kadardı? Acil çöpü aramam lazım. Aa, beleş galiba. Tamam gelsin o da. beş yüz sekiz dolarımız var. Gayet iyi. Ne zamana geliyor çöp arabası? Geldi mi? Ha şurada geliyor. Ha yok bu bu benzinci galiba. Aynen benzin ikmali yapacak.
Merhabalar, merhabalar beyefendi, merhabalar. Kapımız yok, kusura bakmayın. Ulan yerlere hemen de pisletmişsiniz ya. Ayıp be ayıp, burada insan çalışıyor. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. yedi yirmi dört benzin istasyonunda hizmet. Allah'ım ürün bile satıyorum ya. Çok yönlüyüm, yemin ediyorum çok yönlü bir insanım. Bir yandan benzin doldur, pompa, bir yandan kasiyerde insanlara... Ne? Kasayı silseydik, şey silseydim, şu bandı silseydim keşke. Silmedim. Evet. Yakıt teslimatı oluyor şu an. Evet, izleyelim. Vay, Elon Musk abi. Elon Musk abi. Ha dur dur, bunu döndüreceğiz değil mi? Bunu da biz yapalım anasını satayım. Sen burada aha böyle nal gibi dikil, tamam mı? Gelip de bir şeyi çeviremiyor. Allah'ım ya. Aa müşteri geldi, müşteri. Lan nereye koşacağımı bilemedim şimdi, dur. Nereye gitsem başka yerden <laughs> olay bitiyor ya. Hop abim, hayırlı yolculuklar. Bir daha bekleriz. Bir daha yol üstündeyiz zaten. Yerimizde çok şey işlek bir bölge. Şimdi şunu bir silmek istiyorum. Tamam, getir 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 getir. Bakalım ne almış. Süt almışsın abi. Afiyet olsun. Kola almış. Güzel. Bir kola daha. Ya da bunlar şey mi? Bak o işareti yapma. Bak beni delilendiriyorsun abi. O sarı saçına. Neyse. Çok pis alacağım. Aa çöp çöp geldi. Bu ne? E ne oldu, almadın çöpü? Bunları almıyor mu? Alo, çöpü al. Bu beş yüz elli altı dolar yaptık. Güzel. Markete bir hanımefendi daha geldi. Araba gelmiyor değil mi şu an? Bu kim? Bu da müşteri mi? Herhalde. Ablacığım hoş geldin. Ne aldın hemen bakalım. Oy diyor, bu ne lan? Ha, Pringles. Ay, ürünü fırlattım aşağı. Abla kusura bakma ya. Müessesemizden biz sana sağlarız. Sıkıntı yok. Depodan ben sana getiririm. Yerler zaten pis, Covid var, vermeyeyim hiç onu. Şöyle. Ha, alamadım.
I didn't ask for this.
on dokuz dolar da buradan milleti soydu. İyi para kazanıyoruz ha. Abi ben bir dükkanı kapatıp şurayı bir temizlesem mi ya? Allah'ım ya, pompa da geldi. Hemen hızlandıralım şöyle.
You're joking, right?
Ay çekemedim. Çekemedim de neyse, güzel para aldık. Ben bir dükkanı kapatayım, hemen bir temizlik yapalım arkadaşlar. Nasıl fikir?
Tamam, istasyonu bir kapattım iki dakika. <clears throat> İşi biten çıksın, işi biten çıksın. Etraf topa. Bak şunları çöpe atmayı unutmuşum ya. İki dakika bir dükkanı toparlayalım. Hop basket. Şu evin boyamasını bitireyim. Ee, etrafı bir toparlayalım. Şunları çöpe atalım. Dükkanı gene öyle açalım. Güzel. Yine hava da çok sıcak ya. Ya bu sıcakta da çalışılmıyor be falan diyormuş. Hop. Allah'ım. Bu nasıl atacağım içeri? Ha? Bu çöpü almıyor mu? Şimdi ben şeyi çağırdım, çöp hizmetini. Bunları almadı ama. Bu mobilyaları falan filan almıyor mu? Ay koktu burası da ya. Allah'ım ya. Bunlar ne? E bunlar da çöp. Bunlar burada ne arıyor? Neyse o kadarla da ilgilenemeyeceğim. Ben şey yapacağım. Yerleri bir silelim. Hemen seri seri seri. Bal dök yala. Biz diyoruz her zaman. Bal dök yala oluyor. Burayı da aldım. Tamam. Şurayı hala alamıyor muyum ya? Ben buraya çok taktım ya. Alabilmem lazım değil mi? Neyse hadi. Şimdi boya yapacağım. Hop. Hayır. Sıçrayacak. Aa. Tamam, güzel güzel boyadım. Ben buraları hızlandırıyorum. Evet, renk uyumu açısından, renk bütünlüğü açısından her yeri boyadım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Bayağı sıcak, şirin bir petrol marketi, petrol, e, istasyonu olduk gibi düşünüyorum. Bu arada fena takıldı. Ya burayı ne yapacağız peki? Burayı düzeltmenin yolunu biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, biz o zaman işe başlayalım mı? Şunu çöpe atalım. Oo, high score. High score aldık. Tamam, ben yine o zaman günü başlatıyorum. Zaten gün başlamıştı da bir temizlik falan yaptık. Şöyle bir bakımını yaptık ofisimizin. Abi çok güzel gözükmüyor mu? Şöyle uzaktan bakınca tam bir ev sıcaklığı veriyor. O açıdan çok mutluyum şu an. Gayet işlerimiz tıkırında güzel gidiyor. Bayağı iyi. Evet, bu saat de eskiymiş ya. Bu saat de bayağı eski bir saat ama. E ben bunu aldığım yerden niye koyamıyorum geri? Haydi ben onu aldım, niye geri koyamadım?
Eski saat. E tam koysana. Allah Allah. Zaten burada durmuyor muydu? Allah Allah. Durduğu yerden aldım, şimdi koyamıyorum yerine. Niye öyle oldu? Niye? Niye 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 niye? Tamam, biz de buraya koyarız. Sıkıntı yok. Güzel. Hiç müşteri yok ya. İşler de kesat falan diyecektim ki geldiler. Hoş geldiniz abicim ablacım. Tamam, ilk önce pompayı verelim. Pompacılık bizim işimiz biliyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım, bir de sipariş mi veriyorum? Verdin mi? Ya senle mi uğraşacağım? Yürü git dayı oğlu, Allah'ını seversen. Marketime gelen şu güzide insan... O nereye gitti lan? Ha, şu güzide insana bakarım daha iyi. Bak bak. Güzelliğe bak ya. Hoş geldin ablam. Hemen veriyorum. Ulan şu bant da ne çabuk kirleniyor.
Have a nice day.
Lan bir bunu mu aldın ya? Herhalde. İçin kurudu galiba. Abi verdin mi karar? Allah'a şükür. Allah'ım ya. Adam diyecek ki depoyu fulle ya da yarım koy falan. Gerçi fulllemek çok zor artık ama. üç saat karar veremiyorum. Yeni müşterilerimiz geldi. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ulan ürünlerimiz de sanki bitmeye yakın ha. Şuradan kredi falan diyordu. Kredi mi alsak ya? Kredi talebi falan bu efendim görünüyor. Mevcut borcum sıfır dolar. Borç alalım mı? bin dolar. Ya da gerek yok ya. Şimdi başımız belaya girecek. <laughs> Hiç gerek yok. Ablacığım yazlıktan mı geldin? Hoş geldin. Hemen ilgileniyorum. Hemen ilgileniyorum. Denizden çıkıp çıkıp geliyorlar. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Have a nice day.
Havalar da bir güzel değil mi? Ya. Yeni bir plajcı ablamız geldi. Terlikleri falan mükemmel. Bu en pahalısından aldın. İşte bu. Tebrik ediyorum. Atamadık. Arada olur abla, arada. Oo, bu abla. Abla yurt dışına falan kuzenlere mi gidiyorsun ya? Kuzenlere buradan yabancı şey mi götürüyorsun? Hani Alman çikolatası falan diyorlar ya. Buradan da Alman Çankio. Çankiosu. Ha, polis abim gelmiş. Abi hoş geldin.
Abi vallahi biz, bizde sıkıntı yok. Bizim dükkanın şeyi, her şeyi yerin, yerli yerinde. Verdim mi siparişini abi? Aynen, yakıt bir. Abi hemen hızlandırayım, sen geç kalma. Hırsızlar falan beklemez biliyorsun. Hemen şöyle fullledim.
I was stranded.
Nice to meet you, nice to meet you. Güzel, bu işi de hallettik. Ve abi bir abla daha geldi. Gel abla, gel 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 gel. Şurayı ne yapacağız ya? Burayı burayı çözemedim. Buraya bir yardımcı olun arkadaşlar. Bilen varsa. Oo, mısır gevreği. Siz Amerikalılar çok seversiniz. Her sabah kahvaltıda şu gevreksiz yapamıyorlar. Harbiden yapamıyorlar.
Great.
Oh, on üç dolar da buradan aldık. Bir de bahşiş aldım. bir nokta yirmi dolar. Gaining. Kazanma skill'i. Evet, bir müşterimiz daha geliyor. Uzaklardan, bir yerlerden. Markete geldi galiba. Al bak, kapını açayım sana hizmet olsun. Falan. Çok güzel olmadı mı ya böyle boyayınca? Petrol istasyonumuz. Yani bu, bu harabe yıkıntıyı nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Oo, polis abi geldi. Abi orada bir şey yoktu ama. Aşağıda mı? Ne? E, yani sizin işinize karışmak olmaz. Evet evet. Şalgam almış.
You're amazing.
Afet abi o işe neyse. Neyse abi. Sana bir şey demiyorum abi. Sen ne yaptığını biliyorsundur. İyi günler. Bu nereye gidiyor ya? Abla gelmeyecek misin? Gel içeri gir ya. Dışarısı soğuk. Gel içeri. Aa, müşteri gelmiş. Bir şey istiyor ya Allah'ım. Abi ben sana vermedim mi az önce? Allah'ım ya, polisler de ne çok geliyor buraya. Polislerin uğrak mekanı haline geldik. Çok seviyorlar bizi sağ olsunlar.
Top of the line
sekiz yüz kırk dolarımız var. Bir şeyler satın alabiliriz. Bir abla daha geliyor. Şu abladan sonra şeyi kapatacağım. Ne derler? Petrol istasyonumuzu kapatalım arkadaşlar. Gidelim yatalım. Hiç yatmadım oyunda. Gideyim yatayım, bir gün geçsin öyle. Şu abla da alışverişini yapsın. Bu iç, iç duvarları boyayabiliyoruz mu acaba? Vallahi boyuyoruz. Boyayabiliyormuşuz ya tüh. Aynen, ben fark ettim çünkü iç duvarlar da berbat duruyordu. Tamam, bunları da boyarız o zaman. Sıkıntı yok. Biraz başlamış olalım.
Hani içeride boyarsak çok güzel gözükecek etraf. Ne oldu abla, gelmedin mi? Abla geri gidiyor, vazgeçti. Beğenmedi bizi. <laughs> Ya abicim tam kapatıyordum, sen geldin üstüne. Neyse hadi gel sana da bir pompa verelim ya. Bir benzin verelim. Aa, bu da dükkana girecek. Allah'ım ben hanginize bakacağım? Bu kalkacak da şey verecek de yakıt durumumuz düşük ya. Öf. Sıkıntı. Bunu hemen hızlandıralım. İçeride müşteri bekliyor.
Have a nice day.
Tamam tamam sağ ol. Ha, müşteri nereye gitti? İçeri giren yok muydu arkadaşlar? Şuraya biri girdi. Dükkana. Allah'ım o da beğenmedi. Ya polis abi kusura bakma, seninle de hiç şey yapamayacağım ya. Kapatıyoruz. Kapattım abi vallahi kusura bakmayacaksın. Hani bilmiyorum Silivri şu an soğuk mudur da. Ya ben hiç uğraşamayacağım şu an. İyi gidiyor tamam. Ya Allah'ım ya. Sizle mi uğraşacağım ben ya? Gideceğim yatacağım, akşam olmuş. Gecenin köründe hala geliyorsunuz. Yok şunu ver, yok bunu ver, yok beni doldur benzinimi. Yok fulle, yok şunu yap. Oğlum burası da çöplük gibi, yine çöp dolmuş ya. Neyse bırak. E yata nasıl yatacağım ben? Yatamıyoruz mu? Aa içine girmiyor neyse. Alo, yatamıyoruz mu la? Arkadaşlar yatamıyoruz maalesef. Oyun diyor ki köle diyor. Oğlum silah ne arıyor lan burada? Neyse. Köle git çalış lan diyor. Git çalış lan köle. Tamam abi çalışalım, ne yapalım. yedi yirmi dört hizmet bak. yedi yirmi dört hizmet. Bizden iyisi Şam'da. Abi yakıt durumumuz düşük, hemen yakıt ikmalci reisi çağıracağız. Teslimat. Yakıt tedariği. Bir yüzlük ekle ya. Yüzlük ekle. Ha. Yüz yüz oraya para veriyor zaten. Erişilebilir istasyon menüsü. Oraya da bir bakalım. Erişilebilir istasyon menüsü nerede ya? Oo.
Yani bulamadım istasyon kısmını. Şimdi mesela ben ürünler bitince bu içecektir, koladır, gazozdur, cipstir. Onlar bitince ne yapacağım? Aa, yakıt tedarikçi reis geldi. Abi yakıtı fullesene, işe başlıyorum hadi. Bana uyumak yokmuş, onu anladım. Abi bu çöpler ne ya? Şurayı bir toparlayalım. Baba sigaraları atmışlar Allah'ım ya. Yazık değil mi? Bulduğunuz gibi bırakın ya şurayı. Tabi adamlar kirli buluyorsa ne yapsınlar? <laughs> Adamlar kirli buluyorsa. O kadar da değiliz ya falan. Başka çöp yok mu ya? Vardı bir ton çöp. Ben nereye alacağım dedim. Bir yer, ben bir yere alacağım dedim. Çöpler falan vardı. Şunları atalım bari. Şu çöpçüyü bir çağırayım ben yine ya. Ama işini düzgün yapmazsa bu sefer tokat şov. Yerleri alayım hızlıca. Başka var mı kirli bir yer? Tamam, yok. Ben hemen çöpü de çağırıyorum. Şu ürünleri nereden alacağım ya? Onu sekmesini bulamadım. Abla araban ne kadar güzel bir şey öyle küçücük. Küçücüğüm, küçücüğüm. Ben daha küçücüğüm. Hemen dolduruyoruz hanımefendi. Hanımefendi.
Bunch.
Bu şey değil mi ya? Bu Recep İvedik arabası. Recep İvedik arabasına benziyor. Yakıt desin istasyon yanında. Allah kahretsin, şunu çekmeyi unuttuk. Ha, bunu da ben döndüreceğim ya. Bir kolu çekemiyorlar. Abi hoş geldin. Ablam abi dedim. Karıştırmayalım da. Şu komboyu tara ne ya? Komboyu tara. beş ürün kaldı. Oh, güzel vurgun yaptık buradan.
Tamam. Sağ ol. Ya polis gene bir tane bir şey aldı ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ver bakayım ne aldı? İki tanecik şey almış. İki tane içecek. <clears throat> Boğazın kurudu galiba. Ha. Süper ha süper. Süper süper süper. Şu şeyleri yapalım ya. Ne derler? Şu iç duvarları da yapalım. Güzel gözüksün. Eyvah, ürünler bitiyor bak. Kadın bulamadı bir şey, gidiyor vallahi. Bir şey bulabildin mi abla? Bulmuş vallahi. Herkes de bundan alıyor. Bu neymiş ya?
Top of the line job there.
Dur dur bir şey yapalım. Bir dükkanı kapatayım. Şu abladan sonra. İç duvarları boyayalım, bir de ürün satın alalım. Ürün, ürünümüz bitti. Abla full mi? Fullüyorum ablacığım. Ya da yarım depo mu bilmiyorum artık. Yapıyoruz bir şey.
How much do I owe you?
Oh, kırk dört dolar. Tamam, ben hemen kapatıyorum şeyi. Petrol istasyonunu. Abi hiç boşuna da kapatıyoruz. Vallahi sizle uğraşamam. Kapattım. Çöpleri aldı mı lan adam? Bakayım. Bir tane bırakmış. Hop. Tamam, şimdi hemen temizlik zamanı. Hemen yerleri alacağım. Duvarları yapacağım. Ve ürün yok. Ürün. Markete ürün söyleyelim. Onu bir bulayım ben. Şu an nereden söyleniyor bilmiyorum da onu bir bulayım. Buraları hızlandıracağım. Evet, mis gibi oldu ve shift'ten renk seçebiliyormuşuz. Her tarafı beyaz yaptım ya. Neyse, güzel oldu. Şu an çok iyi oldu. Dükkanımız daha... Lan dur, şuradan çık, seçmeyeceğim şimdi. Dükkanımız hem ferah oldu hem e, temiz oldu. Hani şöyle bir bakınca tertemiz dükkan dersin de şu bölgeyi ne yapacağıma dair hala bir fikrim yok. Ama dükkan genel itibar tavanları boyayabiliyoruz mu? Oha, tavanları bile boyuyoruz ya. Allah'ım ya, evin her tarafını boyadık, her tarafını. Çatıyı boyadık gerçi, tavan değil de. Tamam abi, çatıyı da sonra yapayım ya. Sıkıntı yok. Şimdi biz e, şuradan şey söyleyelim. Al dekorasyon he. Ne söyleyeceğim dekorasyondan ya?
Dış mekan. Hayır ya, istemiyorum. Bana malzeme lazım. Yakıt değil, çöp değil. Özellikler, raflar. Sadece meşrubat, abur cubur. Abi ürün nereden alacağım ürün? Arkadaşlar. Ürün nereden alacağım ya? Buradan bir yerdendir büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim o zaman. Ee, şu an dükkanımız nispeten yani ilk haline göre çok daha iyi bir durumda. Yalnız şu Caution Area Under Construction bölgesini nasıl toparlayacağımı bilmiyorum. Ve şu ürünleri çok az kaldı. Müşteriler bulamıyorlar. Bu raflar elde komple bitince bir daha yenilenecek falan yani. Gelip dolduracaklar diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayarda bulamadım. Bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ee, bir dahaki videolarda, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.